Bu müziği hatırlıyor musunuz? Eğer cevabınız evet ise güzel bir oyun oynamışsınız demektir. Battlefield Heroes iki bin dokuz yılında çıkan Battlefield serisinin ücretsiz yan oyunlarından biriydi. Oyun daha çok çocuklara özel tasarlanmış animasyon filmi tarzında grafikler ve dizayna sahipti. Oyunda komando, asker ve tank olmak üzere üç sınıf vardı ve her sınıfın kendi özel yeteneği ve silahları bulunuyordu. Ben on iki on üç yaşlarındayken internet kafelerde insanlar Wolf Team oynarken ben evde saatlerce bu oyunu oynardım. Karakterime yeni skinler almak, yeni silahlar açmak aşırı eğlenceliydi. E A iki bin on beş yılında oyunu kapattı. Artık resmi olarak oyunu oynayamıyoruz. Ancak göz atmak isterseniz oyunun hayranları tarafından yapılan Rising Hub Project adı altında oyun tekrardan oynanabiliyor. İnternetten göz atabilirsiniz. Arkadaşlarınızla oynayıp eğlenceli vakit geçirebilirsiniz.